Zamanın şafağında, dünya gençken ve kahkahaların yankıları havayı doldururken, yüksek dağların ve yemyeşil vadilerin ortasında yer alan bir köy gelişiyordu. İnsanların doğayla uyum içinde yaşadığı, çağlar boyunca el değmemiş bir bölgeydi. Bu köyde birbirinden ayrılamayan üç arkadaş Rocky, Pebbles ve Flint halkların kaderini şekillendirecek bir yolculuğa çıktılar. Hikaye parlak bir sabah, köyün saygıdeğer yaşlısı Bilge Yaşlı Taş'ın sakinleri çıtırdayan bir ateşin etrafında toplamasıyla başlıyor. Bilge Eski Taş, gözlerinde bir parıltıyla, efsanevi büyülü mağarada saklanan mistik bir kristalin kadim efsanesini anlattı. Olağanüstü güçlere sahip olduğu söylenen bu kristal, onu arayanların üç dileğini yerine getirme yeteneğine sahipti. Üç arkadaş büyük bir dikkatle dinliyordu. Hayal güçleri anlatılmamış büyünün cazibesiyle ateşlenmişti. Büyülü mağaranın gizemlerini çözmeye kararlı olan Rocky, Pebbles ve Flint, kendilerini evcilleştirilmemiş manzaralara götürecek bir keşif gezisine çıktı. Gevezelik eden dereleri geçtiler ve yoğun ormanları geçtiler, bilgeliklerini paylaşan ve onlara yollarında rehberlik eden fantastik yaratıklarla karşılaştılar. Yolculukları, kayaların üzerindeki atalarının kahramanca başarılarına işaret eden antik işaretler gibi keşiflerle noktalandı. Arkadaşlar cesaret ve keşif hikayelerine hayran kaldılar ve kendilerinden önce aynı yollardan geçmiş olanlarla dile getirilmemiş bir bağ hissettiler. Vahşi doğanın derinliklerine doğru ilerledikçe, başka bir dünyaya açılan kapılar gibi görünen tuhaf yer işaretleriyle karşılaştılar. Üstesinden geldikleri her engel onları efsanevi mağaraya daha da yaklaştırdı ve paylaştıkları her zaferle aralarındaki bağ daha da güçlendi. Sonunda büyülü mağaranın girişi, bilinmeyene açılan bir ağız gibi önlerinde belirdi. İçerideki karanlıktan yılmayan üçlü içeri girdi, meşaleleri mağara duvarlarına titrek gölgeler düşürüyordu. İçerideki hava serindi ve tüylerini diken diken eden uhrevi bir enerjiyle yüklüydü. Işıldayan kristallerle aydınlatılan mağaranın iç kısmı geçmiş çağların sessiz bir öyküsünü anlatıyordu. Duvarlardaki çizimler, mistik kristali arayanların sıkıntılarını ve sıkıntılarını tasvir ediyordu ve üçlü, taşa kazınmış hikayelerle derin bir bağ hissetti. Mağaranın en derin girintilerinde, çok sevilen kristali keşfettiler, kaleidoskop gibi renkler yayan, titreşen bir mücevher. Çakıl taşları narin dokunuşuyla kristali kucakladı ve mağara gizemli bir sesle yankılandı. Taş devrinin ruhunu uyandırdınız.
Her birinize üç dilek hakkı vereceğim. Sevinçten coşan arkadaşlar arzuları üzerinde tartıştılar. Rocky, maceracı ruhuyla en yüksek zirvelere zahmetsizce tırmanacak gücü diledi. Yetiştirici Pebbles, çiçeklerin akla gelebilecek her renkte açtığı büyülü bir bahçe diledi. Grubun bilgesi Flint, bilginin halkına refah getirmesini diledi. Dilekleri dile getirilirken mağarada bir enerji dalgası yankılandı. Kristal, her biri arkadaşlarının arzularının özüyle aşılanmış üç küçük taşa dönüştü. Muzaffer bir şekilde, yalnızca büyülü taşları değil, aynı zamanda yeni keşfedilen bir amaç ve başarı duygusunu da taşıyarak mağaradan çıktılar. Taşların büyüsü harika şekillerde kendini göstermeye başladı. Rocky, bir dağ keçisinin çevikliğiyle en yüksek kayalıklara tırmandı. Pebbles, bakan herkesi büyüleyen büyülü bir bahçe işledi ve Flint, halkına refah ve aydınlanmaya doğru rehberlik eden bir bilgelik feneri haline geldi. Üçlünün kahramanlıkları ile ilgili haberler hızla yayıldı ve hikayeleri, duyan herkesin kalbini büyüleyen destansı bir destana dönüştü. Büyülü taşlar umudun simgesi haline gelerek gelecek nesillere ilham kaynağı oldu. Köy gelişti ve taş devrinin ruhu yaşamaya devam etti. Hayal kurmaya cesaret eden insanların kolektif hafızasında ölümsüzleşti ve böylece taş devri topraklarında Rocky, Pebbles ve Flint'in hikayesi sayısız nesilden nesile aktarılan sevilen bir anlatı haline geldi. Artık saygı duyulan eserler haline gelen büyülü taşlar, zamanın sürekli gelişen dokusunda hayal kurmaya ve kendi maceralarına atılmaya cesaret edenlerin hayatlarına sihirlerini örmeye devam etti.